Evet arkadaşlar, yılın ilk kuzu göbeğini bulduk. Gördüğünüz gibi çıkmış. İnşallah güzel bir sezon olur. Haydi bismillah. Şimdi bunu güzelce keseceğiz. Kesmesini de ben de bilmiyordum tabi ama zamanla öğrendim. Şimdi çakı yok. Çakıyı eğer bulursam gördüğünüz gibi bıçağımızı açıyoruz. Şöyle tepesine biraz vuruyoruz. Ondan sonra dibinden kesiyoruz ki sporları buraya da dökülsün. Gördüğünüz gibi yılın ilk kuzu göbeği. Haydi bismillah.